VCT seti geldi. VatanGame tabii ki de sağ olsun buradan kalpler. Bu çocuk VCT setini alıyor. Hemen yoinkleyelim. Size de ne kadar hızlı bir şekilde Vatan Game'den VP'nizi alabileceğinizi gösterelim. Arkadaşlar hemen %6 indirimde VP'lerimi ekledim sepetime. Mevcut bakiye ile ödemeyi yapıyorum. Ödediğim anda kod da hemen gelecektir. Şu an tıkladık. 10 saniye içerisinde siparişlerimi aktarıyor zaten. O sırada geliyor. Hop, geldi kodum abi. Vatan Game'de VP almak bu kadar kolay arkadaşlar. Işık hızında. İşte geldi. Girdim. Kodumu buradan yapıştırdım. Girdim. Yapıştırdım. Hemen VCT'mizi yoinkleyelim buradan. Kart da çok tatlı ama şuna baksana. Biliyorsunuz ki ben bir de Raze'i çok seviyorum. O yüzden bunu takacağım. Yeşili sevsem de. Bir de Chamber olduğu için onu takmayı planlamıyorum. Raze'i takacağım net bir şekilde. Ayşe de çok tatlıymış bu arada. Dex'imiz var böyle tatlış. Bir de bıçağımız şöyle favorilerimize ekledik.